YouTube'dan izleyen herkese selam. Yeni bir video ile birlikteyiz. Bu cümleleri söylemeyeli bayağı olmuştu abi. 4-5 aydır yoktuk. En son 40-50 dakikalık bir Legends of Runeterra öldü diye video attık. Sonra arazi. Şimdi neden buradayız? Kısaca ondan bahsedelim. Sonra ne olacak? Kısaca da ondan bahsedelim neler olacağından. Öncelikle burada bir YASUO videomuz var. YASUO oynuyoruz. Delirdik iyice. Yani 4-5 aydan sonra yeni kartlar gelmiş, o gelmiş, bu gelmiş. Ama bir YASUO destemiz var. Öncelikle neden yoktuk? 4-5 ay videoda zaten 40-50 dakika bahsediyorum. Yani lore yapamadı gibi geldi Riot. Orada bir mental çöküntü yaşadı. Sadece ben değil, bütün lore community'si yaşadı bunu yani. Mental olarak gerçekten büyük bir darbeydi bu. Yani o yüzden kafadan çıkardım lore'u. Oynamıyordum yani 3-4 aydır oynamıyordum. Bilmiyorum, yeni kartlar geldi. Şeyi açıkladılar yani 3-4 ayda bir standartın değişeceğini açıkladılar. Bir tık heyecanlandırdı beni. Bir bakalım dedim, oynayalım dedim. Şu an oynuyoruz. Durum bu. Plan ne? Yani YASUO oynuyoruz ama biliyorsunuz yeni kartlar geldi. Vex falan var. Şöyle düşürüyorlar. Lilia, yeni Lux, Vex var. Bunlara bir şeyler yapabiliriz. Bunlarla bir şeyler yapacağız. Gene böyle tek tük videolar şey yaparız. Yani şeyim şu, şu anki motivasyonum şu. Yani tamamen hobi olarak LoR'a bakalım. Ne var ne yok. Standart değişirse yeni standarta bakarız belki sonra. Böyle çok büyük sözler vermek istemiyorum ama şunu yapacağız, bunu yapacağız diye. Okey, bakalım neymiş şu an LoR'un durumu. Biraz oynayalım, hissedelim. Onun dışında Diablo oynuyorum. Diablo 4. Çok hard bir şekilde Diablo 4 oynuyorum. Yeni sezonda 15 Mayıs'ta geliyor. Ona da bir giriş yapmayı düşünüyorum burada. Artık video mu olur, yayın olur mu? Yani böyle Twitch'te Kick'te biliyorsunuz. Twitch, Kick, YouTube aynı anda bir sürü yayın açılabiliyor. Belki öyle bir şey yaparız. Öyle bir düşüncem var. Bakalım. Göreceğiz. Şu an için bir YASUO destemiz var. Çok kısa tanıtacağım desteği. Videoların 20-25 dakika aralığında olmasını planlıyorum. Bundan sonra yani lore videoları için. Böyle çok 30-40 dakikalara çıkmasını istemiyorum. İki gameplay, video tanıtımı falan, deste tanıtımı. O minvalde tutmak istiyorum. Yani çünkü 30-40 dakika efor verecek şeyim yok. Çünkü 30-40 dakikalık bir videonun çekmesi 1,5 saat 2 saate falan şey yapıyor. Çünkü iyi maçlar oynayacaksınız, aradan çekeceksiniz falan filan. İyice uzun sürüyor. Yani böyle daha tatlı, keyifli bir deste oynayalım. Keyfine, eğlencesine. Renk kasabiliyor muyuz ona bakalım. Şampiyonlar yolu oynamayacağım. Yani Şampiyonlar yolu benim çıktığı günden beri sevdiğim bir mod değil. O yüzden ona giriş yapmayacağız. Biraz lore takılacağız. Ne var ne yok. Burada çok güzel YASUO gameplaylerimiz var. Onlara bakacağız. Yeni desteler gelir. Sonra Diablo olur. Farklı oyunlar gelince artık onlar olur. Bu sefer farklı oyunlara giriş yapacağım abi. Sürekli bunu söylüyorum, yapmıyorum. Bu sefer olacak gibi hissediyorum. Okey. Ne yapıyoruz YASUO Swain? Çok kısa bahsedelim. Çok deste tanıtımlarını da uzun tutmayacağım bundan sonra. Bu videonun introsu biraz uzun oldu. Biraz açıklamalı oldu. Ama okey. YASUO Swain. Ne yapıyor? YASUO abimiz stun atıyor. Çatır çutur. Swain abimiz çatışması hasar verdiğinde level atlıyor. Ve next vuruşunda da gene burada bir sersemletme kelimesini gördüğümüz için YASUO ile sinerjisi oluyor. Yeni gelen bir kartımız var abi. Çelik Kasırga. Bu çok güzel bir kart. Yone'nin artwork'ünü koymuşlar. Keşke bu Yone de oyuna gelseydi.
Yone'nin kötüleşmeden önceki hali oyunumuzdaydı ama keşke Yone bu haliyle de bir şampiyon olarak gelseydi. Yapacak bir şey yok. Gelmedi ve gelmeyecek artık yeni kart çıkmayacağı için. Efsane bir kart, bir düşman sersemletiyorsun. Bir sonraki tur tekrar sersemletiyorsun. Onun dışında çok hızlı gidecek olursak öğrencimiz var. Büyüşör, Yordle Kılıç Ustası, genel olarak stunlayan ve stunla sinerjik olan, geri göndermeli sinerjik olan. Eklem bacaklı gözcümüz var. Onu standartta görmek bayağı güzel hissettiriyor. Kuvvetimiz var. Yordle Kılıç Ustası ve Swain'le oyun bitirme şansı oluşturuyor. Genel olarak oyun bitirebilirsiniz bunda diğer kartlarla da. 3 alaboramız var. Yani görsel olarak bir sinerjisi var. Özelliği zaten sinerjik de ilginçtir. Görsel olarak da bir sinerjisi var. Anti sinerji aslında. Kendi oynayacağımız canavar azmanını alabora ediyoruz. Elleşme. Stratejik uygulama var. Ben bu kartı çok severim. Bilen bilir. Yani Noxus, YASUO Noxus oynayabildiğim her fırsatta stratejik uygulamayı buraya yapıştırırım. Tepeciğimiz var. YASUO destesinin olmaz. Olması bir tane tehditkar kükrememiz var. Neden olmasın? 3 tane yönemiz, 3 tane de canavar azmanımız var. Deste bu şekilde abi. Gayet keyifli, güzel. 2 tane maçımız var. Sizi oraya uğurluyorum. Let's go. Maçımıza giriyoruz abi. Karşımızda Nora ve Kadimeciler var. Burayı full yolluyoruz. Esinti tepeciyi tutabilirim ama tutmayacağım. Board'umuz tertemiz. Board'umuzda hiç saçma sapan skin mikin bir şey yok. Poromuzla giriyoruz. Yordle kılıç ustalarımız. Elimiz bayağı güzel bu arada. Bayağı güzel bir başlangıç eli. Genco ağlıyor. Heyecan yaptı herhalde. Okay. Abi lore güzel hissettiriyor ya. Yani lore güzel hissettiriyor ya.
Bu pufuduk kuyruklara aldanma.
O kadar fazla keşke diyorum ki bazen. Keşke şöyle olsaydı, böyle olsaydı. Hepsi nafile. Okey, tamam. Oraya get on. Oraya get on. Burada bir tane daha kılıç ustamız var.
Ah, kendini hızlı sanıyor.
Easy. Leş kart. Bu 2'ye 2 iken dünyanın en iyi kartı falan da ama geçtim. Abi neden YASUO Swain? Neden YASUO Swain? Bu soruyu ben de düşündüm. Şimdi oyuna başlıyorsun, değil mi? Böyle yani bir oynayayım dedim, tamam mı?
Dalgaların altındaki yaşama bir göz atalım.
Açtım oyunu. Vex var, yeni Lux gelmiş. Lilia falan var. Dedim ne yapalım? Bunları oynayalım mı? Geç. Geç. Neden geçiyorsun? Çünkü yani oynayabiliriz. Oynayacağız da bunları bak. Biraz heyecanım var. Yeni şeyler yapacağız ama şu adam varken, şu erkeği şöyle board'a koymanın keyfi varken hepsini geçiyorsun yani.
Fırtınaya uyku.
Uh-oh. Vur reis. Vur kral. Bunu bloklaması ilginç. Okey. İyi ki oynadık bunu. Yani 2 mana kârdayız şu an. 2 manayı şuradan karımızı görüyorsun yani. Board'umuz çok daha önde. Bu yeti temiz oldu çünkü direkt esintili tepeciyi yapıştıracağız buna. Stun'ı yiyecek. Ve diğer tur Yone'miz var. Double stun'ı. Oğlum diğer tur bir dakika çok iyi olacak bu arada ya. İnanılmaz erken bir bitiriş yapabiliriz şu an.
Fırsatı yakaladık.
Bye bye.
Okey.
Şimdi avantaj bende.
Yone. Bum bum. Bum bum.
Bir kılıç ustası sabır ve erdemle yoğrulur.
<laughs> Ay, ay, ay.
Fırsatı yakaladık.
Ay bak. Her zaman Yone YASUO oynayabilirim. Her metada. Oynadım da zaten. Oo, bu ne? Bu ne? Ne diyorsun ya? Tamam. Sıkıntı yok.
Kaderine razı ol.
Sıkıntı yok aslında, biliyor musun? Bir tık üzdü. Yalan yok. Ama sıkıntı da yok. Full atak. Aynen öyle bloklamak zorundasın. Onu da oraya koyacaksın. 11 damage'i gene yiyorsun abi. Genco diğer tur online olacak. Okey, bloklarımız var. Uuu. Berbat. Aa, bunun rakip şeker almış. Pardon. Ben diyecektim berbat bir atak. Bundan iyi ataklıyor ama okey. Rakip şeker. Ben olsam 8'e 1'i çekerdim yani. Başka bir şeyin pek bir anlamı yok. Reis, let's go.
Eve dön Yasuo.
Artık dönemem, biliyorsun.
Yonecim biliyorsun adam elini ayağını çekti. Oo. Oo. En güçlü düşman. Tamam, şeye dönüştürüyor. Okey. Yone'yi dönüştürecek. Yasuo'yu değil. Tamam. Tamam. Sıkıntı yok. İki düşman sersem. İlk sersem de level atlayacak. Okey. Boom. Şimdi şöyle yaparsak ne oluyor? Tur bana geçince ilk benim özelliğim çalışacak. Esintili tepecik ilk Miniti'yi stunlayacak, öldürecek. Aynen. O yüzden bunu stunlayamayacak. Okey. Let's go. Aynen.
Şimdi avantaj bende.
Abi bak beynimde tıkır tıkır çalışıyor biliyor musun? Beynimde yani
Bu yolda sonuna kadar yürüyeceğim.
böyle bir tur sonra şunu yaparım, bunu yaparım.
Fırsatı yakaladık.
Özlemişiz, yalan yok. Şu sıralar ne yapıyordum abi? Diablo oynuyordum. Yani Diablo oynuyordum bir süredir. Diablo 4 bayağı sardı.
Senden öğrenecek neyim var ki?
Yeni sezon falan da geliyor. Bir tık ona heyecanlıyım, yalan yok. Onunla ilgili bir şeyler de yapmayı planlıyorum.
Şimdi avantaj ben.
Düşündüğüm gibi çalışacak değil mi? Aynen. Bu çalışmayacak şimdi. Aynen. Okey. Diablo 4 falan da yapmayı düşünüyorum. Ona ne dersiniz? Size bir sorayım. Ha, bunu kalıcı olarak kaldırıyor. Bu ilginç bak. Şimdi 3, 6, 8, 2 bir tamamen silebiliriz bu board'u. Yapalım mı? Yapalım bence. Şöyle başlayalım abi. Şöyle başlayalım. Yani şu ikisini de tekrar oynayabiliyorum. Büyüşörle eklem bacaklı gözcüyü.
Hadi bakalım beni hafife alsana.
Oradan şey yaparız, yardırırız. Öyle yani. Şimdi biraz lore'a bir tık geri dönüş yapabiliriz. Öyle düşünüyorum. Diablo yapabiliriz. Diablo beni heyecanlandırıyor. Yani 4. sezon özellikle çok heyecanlandırıyor. Okey.
Onun dışında hayat nasıl? Beyler, bayağıdır bu soruyu size sormuyorum. Sormayı da severim biliyorsunuz. Hayat nasıl gidiyor? Umarım iyi gidiyordur. Ülke garip bir dönemde çünkü. İlginç ilginç olaylar oluyor ülkede her geçen gün. Yani. Tam biraz düzelecek gibi diyorsun, sonra gene 180 derece diğer tarafa gidiyor.
İdare edin.
Garip yani. Umarım keyfiniz yerindedir ama. Wow, ne diyorsun? <laughs> Adamın oyunda her şeyi yok ediyoruz. Esintili tepeciyi yakıyor muyuz? O kadar delirdik mi? Bence delirdik ya. Bence o kadar delirdik ya.
Minicik bir demir çok
Tam olarak o kadar delirdik yani.
Sıra Feng'de.
Kes Yasuo'cum. Abi ne güzel bir karakter bu ya.
Güzel bir kitap, kucağımda kedim, en büyük keyif.
Bum bum. Bum bum bum. Bum. Let's go.
Putin stili.
Tak tak onu oraya koyar. Seni şuraya koyar. Seni şuna koymak zorunda. Aynen.
Buradan değil.
Aynen. Tertemiz bir atak. Tertemiz bir atak. Şu an Vassay öğrenciden Şimon Rüzgar alacağımız için gazımız da olacak. Kart da çekebileceğiz. Swain'imiz level up. Board'umuz full. Bir yöne çekeceğim ya. Ben bu desteği biliyorsam bana bir yöne verir şu an ya. Kardeşini verdi. Yakın. Yakın. Yakın.
Kendini de uyutsaydın derler ya.
Babayı bir board'a koyalım ya. Babanın bir level up'ını görelim.
Zafer bekliyor.
Standartta Swain oynamanın keyfi bambaşka abi. Bu standartta da rotasyon yapacak olmaları da beni çok gaza getiriyor. Yani o da beni bir tık heyecanlandırıyor. Yalan yok yani. Çünkü evet yeni kart gelmeyecek ama uf. Yeni kart gelmeyecek ama standartın sürekli değişecek olması güzel. Abi ne yaptın ama ya? Gerdin bizi. Gerdin bizi. Okey. Can çalma falan yok değil mi bunda? Okey. <laughs> Bir an dedim. Bunu oynayıcı otomatik win falan mı alacak adam ama yok. Okey. Ha dediğim gibi bak Diablo düşünüyorum. Diablo benim şu ana kadar ürettiğim içerikle pek şey değil. Böyle belki şey yapmıyor. Türkiye'de de çok bir kitlesi yok belki Diablo'nun şey olarak. Burada Yasuo'nun ölmesine izin verip başka bir YASUO oynamak daha mantıklı olabilir mi diye düşünüyorum. Böyle yapalım ya. Çünkü şimdi onun rüzgarını da oynayacağım. Bu yanacak. Çok önemli değil bunu. Şimdi bunun yanmasıyla kart çekme arasında bir alaka yok galiba.
Tallığa çağır.
V diyor çünkü. Yani bu bağımsız bir özellik. O yüzden bana kart vermesi lazım. Aynen. Güzel. Bu bayağı iyi oldu bu arada. Kadim Ejder'e galiba stun'a gideceğiz. Yöne çekmezsem. Uuu, ne diyorsun? Ne diyorsun? Adam. Adam.
Let's go.
Isırığı acıtmıyor ama zehri
Yani bu destenin böyle fantastik bir şey yapabileceğini sanmıyorum. Bu board'u şeyi durduracak. Abi bak şu an gerçekten böyle direkt video çekmeye girdim, tamam mı? Desteği yaptım dedim, tamam. Video çekesim var, çekeyim. Ve maç bu. Yani Yasuo'muzu level atlattık, Swain'imizi level atlattık.
Vereyim.
Bam bam bam. Okey. Wow. Okey, okey. Oh. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Neden sıkıntı yok? Çünkü Swain babanın önünü açabiliyoruz çelik kasırgayla. Sıfır problem. Bu desenin en mükemmel yanlarından biri abi. Şimdi kılıç ustamızı da oynayalım.
Çabuk adımlar, hızlı darbeler.
Pasla paşam burayı. Ya da ağır tatlını oyna. Ağır tatlını oyna da yani oynayacağın şeylerin bittiğini şey yapalım. Görelim. Oo, trolledik galiba. Galiba trolledik. Let's go.
Kılıç giderek daha ağır görünüyor.
Aa, galiba mega trolledik beyler.
Bazı şeyler asla
Galiba mega trolledik. Sıfır şaka.
Ya itaat ya ölüm.
Galiba mega trolledik. Oh my god. Dur o zaman atağımızı düzgün seçmemiz lazım. Boom, boom.
Oku çekilmiyor. Her şeylerini al.
Boom. Swain en son. Sen, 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 sen.
Kılıç her şeyin üstünde. Güce tanık ol.
Let's go. Mega trollemek böyle bir şey işte abi. Uf, seviyorum bu oyunu. Let's go. Abi niye o zaman direkt... Yani bunu oynayıp... Çok ilginç. Bir dakika. Bunu oynadı. Oradan bunu çekti. Wow. Wow. Tamam. Şimdi jeton yerine oturdu. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok.
Çok sürmez.
Yorgunluk diyelim. Ha?
Kinko dayan.
Kinko. Kinko.
Vatanım için.
Oğlum Swain'i blokla. Kafayı mı yedin?
Vay başıma gelen.
Ha? Swain'i blokla ya. Adam akıl sağlığını yitirdi sandım ya.
Kararsızlık en büyük zayıflık.
Abi işte unutmuşuz ben böyle kartlar çekeceğini adamın, bunların geleceğini falan filan. İnsan unutuyor yani.
Buradan değil.
Oo, Swain'i bırakamazsın abi. Bak kafayı yedi genç o. Şunu yapalım, şunu yapalım. Kadim Ejder'i burada öldürüyoruz. Bir tane daha geliyor. O da stunlı geliyor ve diğer tur öldürecek galiba onu. Evet. Öyle mi oluyor? Bantı... Bir dakika, öyle oluyorsa bu inanılmaz bir şey şu an. Çünkü diriltiyor değil mi? Ölümsüz aynı kartı diriltiyor.
Günün güzel bir
Yani bu özellik hala devam ediyor. Aynen. Yani bu aynı Kadim Ejder aslında. Bakalım dur.
onur ne anlamda değmez.
Dur dur dur. Göreceğiz şimdi. Let's go. Hadi.
Ne Küçük varlıklar.
Wow, ilginç, öyle çalışmıyor. Çok ilginç. <laughs> Okey. Okey.
Ama dört tanesini
Bir dakika, ne? Abi bir dakika, bu oyun ne oluyor şu an? Aklım almıyor bu oyunu bu arada. Buradan şu an 12 damage mi yiyeceğim yalandan?
Şeytanın
Yalanda... Aman tanrım.
Isırılacaksın.
Aman tanrım. Aman tanrım.
Kaderimi kendim çizerim.
Ağır tatlıyla Nexus'un canı 1 kalıyor. Ve atacak bunu kafama. Ay, Pokistik oyunda mı? Bir dakika, bu adam Nexus'a 1 vurabilir değil mi? Var böyle kartları bu destenin. Abi beni delirtme.
her şeylerini
Delirtme. Şu oyunu bitir ve gidelim buradan. Okey.
yoksuz için
Gaming ya. Gaming. Hecarim. Wheezy. Abi Hecarim oynayacak cesareti kendinde bulan adam bize ne yapmaz diyorum. Elimdeki her şeyi gönderiyorum. YASUO. YASUO. Olur. Olur. Adamın evi ve kardeşim. Swain'le geldim. Ah. 2024'te lore Ranked'da heyecanlanmak. Akıl sağlığını kaybetmiş bir adamın göstergesi.
Peşimden ölüm mü geliyor, huzur mu?
Abi bu deste çok sıkıntı bu arada ya. Yani bu hayalilerle saldıracağı için bizi gerebilir. Yeterince sersemimiz olmayabilir yani bu deste için. Ve elimiz hiç güzel değil.
Sinsi stili.
Elimiz hiç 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 güzel değil. Şimdi 6'da adam ataklıyor.
Rüzgar oluyor.
6'da Genco ataklıyor. 6'da Yonen var. Bu bir tık beni rahatlatıyor.
Bu tekniğin adı ne?
Ne diyorsun ya?
Senden öğrenecek neyim var ki?
Diğer tur oynayacak hiçbir şeyim yok. Ah. Olur, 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 olur. Open ataklama ama. Open ataklama.
Gel, yolumuz uzun.
Güzel. Güzel, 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 güzel. Bu mantıklı değil mi? Bunu kesin stunlıyoruz. Sonra stunlayacağım şey bu değil mi? Aynen. Okey. Bu bir tık kurtardı şu an. Bu tur kurtardı ama yani uzun vadede gene bayağı sıkıntıdayız. Ay bunu çok özlemişim ya. Şu lore'un yarattığı beyin jimnastiği var ya. Okey.
Evet. Okay. Dediğim gibi bu deste bizi gelecek.
Rüzgar çarpabilir.
Olabildiğince damage'i durdurmamız lazım. Bu Vassay öğrencinin hiçbir önemi yok şu an bu ikisinin. Çünkü damage bizi bitirecek yani. Diğer tur Hecarim oynamasını umuyorum. Yani şu an bir Swain oynayabilirim aslında ya. Şu an Swain oynayabiliriz. Esintili Tepecik ne yapacak? Çünkü hiçbir şey yapmayacak benim için.
Çoğunluğun iyiliği için.
En azından board'da bir şeyim olur yani. Şu an ataklayabilirim. Okey. Dırım, dırım, dırım. Ne diyorsun ya?
Affedilmek istiyorsak her şeyimizi adamalıyız.
Of, ne diyorsun ya? Ne alaka abi?
Kaderini kabullen. Ben kabullendim.
Neyse ölecek en azından. En azından ölecek. Şimdi diğer tur direkt saldırmamasını umuyorum. Çok fena umuyorum yani. Okey, bu saldırmayacağı anlamına geliyor büyük ihtimalle. Çünkü bu tam Hecarim oynamalık bir kart. Yani şu an Hecarim oynayacağım diyor adam. Gelsin Hecarim. Gelsin Hecarim. Oo, direkt saldırıyor.
Bileğini böyle kıvıracağım.
Bunlarla... Okey, en azından troll bir saldırı yapıyor.
Yürekle Noxus'a karşı gerisin.
Onu söyleyebilirim. Yani burada her şeyle saldırması lazım. Doğru bir play olması için bunun. Swain'e nasıl level atlatacağız? Bu çok büyük bir soru. Şu an şey oynayacağız. Esintili Tepecik oynayacağız. O net. Blok bu mu ya?
Hangar.
Blok bu değil değil mi ya?
Davanı savun.
Blok şu mu ya da? Blok bu ya. Aynen blok bu o zaman. Stun'ımız kaçta? 3'te. Okay. Buff da gelebilir değil mi? No, tamam bundan gelmez de. Buradan oynayabileceği bir şey buff getirmez. Belki buraya da gidebilirdik blok. Bilmiyorum ya. Şu an o matematiği yapamadım yani. Ne yalan söyleyeyim. Okay. Bunu yapıyor muyuz? Gene bu nasıl? Yani diğer turda buna sana gidecek. Şu an bir acelesi var mı bunu yapmanın? Şu an bir acelesi yok ya. Okey. Şu an için bir acelesi yok bunun. Çok güzel kart. Efsane dehşet önemli kart. Okey.
Bu yolda sonuna kadar gideceğim.
Yasuo. Abi şu maçı kazanırsak dünyanın en iyi oyuncusu hala olabilirim.
Yol beni nereye götürür?
Zaten en iyi oyuncusuyuz. Geldi.
Muazzam bir şeyin eşiğindeyiz.
Genco geldi. Tamam, sıkıntı yok. Hiç sıkıntı yok.
Bu yaptığımız ikimizden de daha mühim.
Burada şunu oynayacağız. İki düşmanı sersemletirsin. Şimdi burada Hecarim gelebilir. Hecarim korkusu gerçek. Şimdi şöyle bir durum var. Burayı paslarsam ne olur diye düşünelim. Bir hayali birim oynamadı şu an. Direkt open attack yaptığında da hayali çağıracak bir şey yok. Saldırır, tak tak bloklarım, tak stunlarım. Okeyiz. YASUO ile direkt bir saldırabilirim.
Yaşam da ölüm de bıçak sırtında.
Aa bak evet bu güzel bir atak. Okey tamam bunu yapalım. Dur dur dur. YASUO atağını burada aradan çıkaralım.
Başka yolu yok.
Okey bu bloğu alıyoruz. Hecarim 5'e 5 mi?
Ti.
5'e 6 ne ya?
Okey, köpek balığı arabası geliyor burada. Köpek balığı arabası geliyor. Köpek balığı arabası geldiyse double stun'a gidebilirim. Çünkü Hecarim oynayacak manası yok şu an. Tak tak şunu yapabiliriz. Let's go.
İdare ediyorum.
Çünkü diğer tur hayali bir şey oynayıp saldıracağı zaman Yone için zamanım olacak. Okey, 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 okey. Okey. 5 manalık Ionia büyüsü var. O şu an standarttan bilmiyorum da iki tane şeyle saldırtan. Şunu yapalım, Swain'e level verelim. Değil mi? Şunu yapalım. Evet, bunu yapalım. Bu net. Diğer tur kaç manadayım? 8-9 manadayım. Hem Yone hem iki çelik kasırga oynayabilirim.
Bana teşekkür et.
Abi şu desteği dünyada benden başka kimse oynar da oynayamaz diyelim.
İmparatorluk adına.
<laughs> Çünkü nasıl bir şey biliyor musun? Yani karşıda adamın ne oynadığını algılayıp, neler oynayabileceğini algılayıp yapacağın her hamleyi ona göre şey yapman lazım. Bir şey kaçırırsan bitti yani. Bir şey kaçırırsan lose. Alabora. Burada Hecarim. Okey. Hecarim geldi. Şimdi burada Alabora'ya gidiyor muyuz? Alabora'ya gidersek adamın turunu bitirir ama Hecarim yaşar. Hecarim'in yaşaması ne kadar umurumda? Hiç umurumda değil. Hiç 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 umurumda değil Hecarim'in yaşaması şu an.
Kardeşim, ne hale geldin?
Anlatsam dinler miydin?
Çünkü çelik yani Alabora oynasam başka bir şeye mana harcayamıyorum.
Benim güzel bir
Yani manamı kullanabileceğim başka bir yer yok. Okey, okey, okey. Hiç sıkıntı değil. Şimdi siz gelin. Sizin gelmenizde sıkıntı yok. Şimdi Hecarim seviye atladığında Nexus'una dost birimine artı 3 olur özelliği kazandırıyor. Şimdi burada 2 birim gelecek. 2 tane, 3 tane köpek balığı gelecek hatta. 3 köpek balığı gelecek ve Hecarim level verecek hepsine. Nexus'una kazandıracağı için de Hecarim'i sonradan öldürmem hiçbir işe yaramayacak. O yüzden Hecarim'i şu an öldürmem lazım.
İdare ediyorum.
Aynen. Hecarim'i şu an indireceğiz abi. Oo, bu ne kadar kötü olacak. Dur bakalım. Kaç köpek balığı geliyor şu an? 3-4 köpek balığı gelecek. Pıt, pıt.
Bana engel olma.
Angarya.
Ve 7 damage yiyoruz. Wow. Aman tanrım. Nerede kurtarabilirdik bu oyunu? Garip grubu bloklasak kurtarabilirdik ya. Evet, şurada garip grubu bloklamamız lazımdı.
Vay be. Okey. Güzel maçtı ama. Güzel maçtı. Eyvallah. Eyvallah. GG. GG. Bu da güzel abi. Bu da güzel. Yani bilmiyorum, lore güzel geliyor şu an. GG. YouTube'dan izleyen herkese teşekkürler. Kanala abone değilseniz abone olup bildirimleri açıp like atabilirsiniz. Bu kadar. Kendinize iyi bakın diyorum. <laughs> Yeni videolar gelir, takılırız, bakarız. Şimdilik hoşça kalın. Bay bay.